Hepinize merhaba arkadaşlar. Birsen Ergin kanalı Birsencik olsun ya. Ben ben Birsencik kanal isminden vazgeçemiyorum nedense. Ama ortaokula gidince artık kanalımda da Birsen Ergin yapacağım. Çünkü ortaokulda kanalımın adına biraz dalga geçebilirler. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekeceğim. Arkadaşlar saat şu an iki veya üç. üç tür büyük ihtimalle. Şimdi e, pijamamı katlıyorum. Bugün ben kan aldırmaya gittim. Hastaneye gittim yani. Sonra hastanede kanımı aldılar. Şeyden dolayı biz bir kere daha gitmiştik. Buram ağrıyordu benim. Onun için gittik hastaneye. Onun için gittik işte. Sonra bir ilk seferinde gittiğimizde benim iki kere kanımı aldılar. Bir kere hava kaçtı içine. O kan çöp oldu. Diğerinde aldılar hele şükür. Şimdi kanı aldılar. O fotoğrafı da buraya bir yere koyarım. Koymayabilirim. <sighs> Şimdi eve geldik. Saat dokuzda gittik hastaneye. Şimdi ben buraları topluyorum.
Hey, Hako. Açtın mı kaydı kuzenim? Güzel. Neyime uyuz oluyorsanız söyleyin. Yapmaya devam edeyim. Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu ya. İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee. İsyanlardayız Ali Sezai. Arabada gazladık yedik cezayı. Yengene cevap vermeyi unuttuk. Eyvah başladı bizim mesai. Yoksa şöyle.
Evet arkadaşlar, annemi biraz kış kışladıktan sonra Ya böyle çok güzel çeken YouTuber'lar gibi çekemiyorum vlogu. Çünkü kameramanım yok. Herkes kameraman çekmiyor ama mesela benim görüntü kalitem kötü bence. Yani ben öyle hissediyorum. Şimdi size marketten aldıklarımı göstereceğim. İkili bundan aldım. İkili bundan aldık. Birini ben arkadaşlar bunun tadı şeyle aynı. <laughs> Ya neydi oldu? Sürpriz değil. Danone miydi? Yok. Bulamadım. Hani şeyler oluyor ya böyle. Üç tane çubuk çubuk şeyler oluyor. Onda çilekli yoğurtu var, donduruyorsunuz. Bazıları anlamıştır. Çok biliyorum ismini. Belki buraya koyarım şu an. Evet, buraya koyarım. Neyse, bunun onun yoğurtu bununla aynı olduğu için ve onun ben dondurup çok güzel seviyordum. Bunun birini dondurdum. Çok akıllıyım. Birini de dondurmadan yiyeceğim. Şimdi aldıklarım iki tane bundan işte. Yani iç, içinde iki tane olan bundan. Sonra bir de şu dondurmadan. Ben şöyle bunu öneririm. Bayağı iyi tadı. Babam almıştı bana. Öf ya! Bu buzluk şimdi arkadaşlar yeni kapatınca yeni açtık, yeni açtım ya. Şimdi açılmayacak. Neyse bundan. Bu buzlukta yeni açınca açılmıyor ama ben açtım. Şimdi geldik abur cubur kısmına. Üç tane çaldım. Öyle abur cubur diyorum ben. Sen bundan. Ay bunu çok seviyorum. Bununla ben hatta TikTok'ta şey çekeceğim. Böyle haritası çıkıyor ya, bir video çekeceğim. Bu benim en sevdiğim çikolata. Görmüşsünüz, gördünüz az önce ama bu değil. Bu bir tane böyle halay aldım. En sevdiğim çikolata benim bu. Budur. Bu. Bunun Antep fıstıklısını hiç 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 denemedim. Denemiş de olabilirim. Hatırlamıyorum. Neyse şimdi size dondurma koyacağız. Allah Allah Allah. Anam. Müthiş bir fikir geldi. Kahve yapacağım.
O zamanlar bana geliyordun sıradan. Neler olduğunu anlamadan geçti zaman. Arkadaşız dedin çocuklara gülü satan. Gülemedim o gün yine girdim üzgün yatağa. Kalbim bana ait ama senin için atar. Kafam ayık bugün gözlerim yalancı. Sana benim kadar olan var mıdır inat? Birbirinden haber biz iki yabancı. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna. Sen takıl bana ne güzel hava. Oh, yıldızın altı şezlongun üstü. Sen çıkar altını benim çıkık üstüm. Şarkımız yazdık kalbimizde müslüm. Yürüyemem yolu ben üzgün sen düzgün ol. Hadi gel benim kollarıma teslim ol. Ya da başkasının yatağında rezil ol. Ya da o sabahıma ol benim güneşim. Ya da uza buradan çıksın birden ateşim. Çok biliyorum ben her tarafı geziyorum don.
Ben dondurmamı koydum. Kahvemi koydum.
Evet arkadaşlar, ben bir şey fark ettim. Ben benim bazen saçımdan dolayı burnum bu kadar gözüküyor. Şimdi o yüzden saçımı yapacağım. Öf, bunu da götürmeyi unuttum mutfağa. Sanki iki katlı evde. Çok biliyorum ben. Şimdi ben saçımı yaparken zaten araya şarkı girecek. Çok biliyorum ben. Belki bugün duşa da girerim. Ay saçım çok uzadı. Normalde bu kadardı. Bakın bu kadardı saçım. <gasps> Ey çakal. Şarkı girsin.
Üstüme iyilik sağlıka dostlar. Çakal rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınızı bakıma alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin a popstar. Lospa salonu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Bir bakayım derken şöyle ve içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine değilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun lan ben tükendim. Yoksunun bir çare kim zamanda yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Vah eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Vah eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Vah eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik. Buna tanık olan her genç tarih yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt.
Oh be. Böyle oldu. Arkadaşlar ben Danone yiyorum. Ozmo da yedim biraz. Onu çekmedim. Ve şok bir bilgi. yirmi bir Ağustos'ta Roblox açılıyor ya. Bugün yirmi bir Ağustos. Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Çok mutluyum. Çünkü bugün yirmi bir Ağustos.
İnşallah açılır ya. Bakın nasıl öğrendim yirmi bir Ağustos olduğunu söyleyeyim mi? Ben TikTok'a video çekiyorum. Bunu deneme videosu. Sonra o videoyu da buraya koyarım belki. Arkadaşlar ben bu süper aklımla bunu dondurdum. Şimdi bunu tadacağız. Tadacağız dedim de <clears throat> yani biliyorum tadını ama birlikte tadalım. Böyle. Güzel. Ama topları olmadan kesinlikle bir tık daha iyi olur. Olsun, böyle yiyeceğim. Siz de yiyin. Beğendin mi? Evet. Ya bu efekt mimikleri göstermiyor. R. Kan alıyorum bakın. Mavi. O eriyor. Ben böyle bunu buzluktan çıkardım. Geldim salona, kaşık falan vardı zaten. Sonra videoyu açacağım. Eriyen bir şey ya, inadına açılmıyor. TikTok'u kullanmak, TikTok'u devam ettirmek için bir, iki, üç, dörde tıklayın diyor. Ben yanlış yazdım. O gitti. Sonra efekt açılmadı. Sonra efekt açıldı. Efektsiz çekeyim dedim. <sighs> Erimedi ama. Tabii ki hüptirik, hüptirik beş kat daha iyi. Öf ya. Yarın. Aa, kalp çıktı. Buradan Puppet Figure'ta sesleniyorum. Puppet Figure kanalı var ya. Lütfen video at. Ben bir ara o Puppet Figure kanalının oda turuna full takmışım. Günde iki üç kere onun oda videosunu izliyordum. Neden? Çünkü çok sardı beni ya o video. Oda turu videosu. Mavi kız kara çocuk. Bu arada çıkmıyor inadına. Allah Allah. Yüzümü ne zaman göstereceğimi söyleyeyim mi? Yüzümü on sekiz yaşında gösteriyorum. Bu kadar.
Aa, yirmi bir Ağustos'ta Roblox açılıyordu. Lan! Lan bugün yirmi bir Ağustos! Ama yüzüm gözükmüyor çünkü TikTok'ta yüzümü göstermiyorum. O anı izlersiniz videodan ama ben de şimdi anlatayım. yirmi bir Ağustos'ta Roblox açılıyor diyordum. Ve tarihe bir baktım, yirmi bir Ağustos. Saçımın son hali bu. Çok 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 değişti. Çok kötü oldu saçım. Ya Hüptirik olsun dedik. Hüptirik'e hiç benzemiyor be. Hüptirik beş bin kat daha güzel. Hüptirik'e benziyor aslında. Ama benzemiyor da. Adını buldum öyle, Hüptirik. Baba Piro. Hüptirik videosu atmıştım, oradan buldum yani Baba Piro'su. Ağzım dolu. Ağzım dondu. Bu aralar bütün aksilikler beni buluyor. Bizi buluyor yani. Bu Ağustos ayı bence şanssız bir ay. Çünkü alınca bir yerden dım ses geldi, duydunuz. Bu arada bundan harita çıkmadı. Ve şekillerine bakın. Hiçbir şey anlamıyorum ben bundan. Birinin şekli böyle, birinin şekli böyle. Şekilsiz abi. Abi hiçbirinde şekil yok. Hiçbirinde mi olmaz ya? Bunun tavşana benziyor bak. Buradaki şekillere gram benzemiyor. Neyse, bütün aksilikler beni buluyor. Çünkü geçen gün kuzenim yataktan geri geri düşsem ne olur dedi. Ve o akşam ben o yataktan aynı kısımdan geri geri düştüm. Sonra elektrikler gitti dün gece.
Arkadaşlar sekizi, sekizi mi? Saati sekiz yirmi bir yaptım. Üstüm. Annemin üstünün yirmi üç çok kısa geldi. Bu arada altımda şort var. Bakın şort var yani. Annemin üstü olduğu için büyük geliyor. Şimdi buraya temizlik mi yapsam diyorum. Çünkü yatarken yatak da bayağı <laughs> daha sabah topladım. Ama mesela buraya toplamam gerekiyor. Buraya zaten bir temizlik gerekiyor. Burayı çekmeyeceğim. Temizlik yaptığım kısmı. Şarkı koyardım ama yapmayacağım. Ay çok karanlık oldu bu ya. Bu ya. Evet, ıslak mendili aldım ve hayır, geçmiş olsun. Başlıyoruz. Şu an çok değişik bir şey oldu. Ben temizlerken palet kaçtı. Yatağın altına fit diye kilitledi kaçtı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Şurada. Bir dakika. Hele şükür her yer gitti. Ben kılıfımı değiştirdim. Bir tane kılıfım vardı ama e, telefonun rengi yeşil benim, bakın görüyorsunuz. Hmm, telefonun rengi gözükmüyor diye bu kılıfımı takmıyordum ama bu kılıfımı takayım dedim. Ve benim şöyle bir şeyim var. Kılıfımın arkasında para var ve o para iki üç aydır kılıfımın arkasında. <laughs> Neyse. Bakın son haller. Bu arada bu takı düzenleyici. İç çamaşırlarım var. Durun onları çıkartayım, onları göstermeyeyim. Burada böyle Stitch'le bubularım. Bunu yolda bulmuştum. Bakın eski kılıfım bu. Bu takı değil. Bu şekilde. Çamaşırları koyalım. Tamam. Şu şeyler de sürekli düşüyor. Gerçekten sinir krizi geçireceğim. Bu burada pek olmadı ama bana ne. Evet, videonun belki sonuna, belki de çeyreğine, belki de yarımdan fazlasına geldik. Arkadaşlar şu an biz BİM'den geldik. Bir tane şey BİM'den şey açma videosunu yüklerim birazdan. Neyse. Şimdi o videoda o videonun üstünden iki gün geçti. Dünden önceki gün başlamıştım o video çekmeye. Ama şimdi aklıma geldi.
Biz BİM'den geldik. BİM'den aldıklarımı yerleştiriyorum. Böyle az önce şey hamburger köftesi koydum. Şimdi böyle ülker koyuyorum. Mozaik pasta yapacağız. Sonra donk ve kraft aldık. Şimdi bu, bu kısmı atıyoruz. Aa, nereye gitti? Bunları anneme yerleştirsin. Yerlerini bilmiyorum nereye koyacağını. Öyle. Lipton da aldık. Bakın dolabımıza tak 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 tak. Gözükmedi. Alın bakın Lipton. En sevdiğim ama en sevdiğim değil. En sevdiğim egzotik meyve ve mangolu olanı. O daha iyi geldi bu aralar bana. Şimdi ben kendime şey koyacağım. Lipton. Ve bu videoyu da burada bitiriyoruz. Çünkü, çünküsünü bilmiyorum. Çünkü videonun sonuna geldik. Bu arada ben bütün Danone'leri bitirdim. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Ya ben şunu fark ediyorum. Ne kadar ben size vlog çekmeye uğraşsam bile hiç kimse izlemiyor. Bir daha vlog çekmeyebilirim o yüzden. Shortslarım daha çok izleniyor vloglarımdan. Yemin ederim. Zaten herkesin vlogları öyledir ki. Bir tane şey çarpıyor gözüme. Kız çarpıyor, vlog çekiyor. Abonesi altı vlog çekiyor. Umarım videom sizce çıktı. Ana patlatacağım onu. Sıkamadım. <laughs> Fıt diye fırladı vallahi. İlk defa sıktığım için neye uğradığımı şaşırdım. Patlattım, inşallah kanamaz. Acıyor. <laughs> Buramda beyaz bir şey çıkmıştı. Onu daha önce sıktım. Ama sarı bir renk. Mikrop galiba. Tam şurada bakın. Evet. Bye bye. Vlog çekeyim mi? Yazın bu videonun yorumuna.